Edirne'de emekliler geçim sıkıntısı çektiklerini ifade ederek eylem yaptı. Saraçlar Caddesi'nde toplanan emekliler ellerinde pankartlarla slogan attı. Taleplerini haykıran emekliler, insanca yaşamak istiyoruz pankartı açtı. Edirne Emekliler Derneği Başkanı Sait Dayıoğlu, emeklilerin açlık sınırının altında maaş aldıklarını söyledi.
Emeklilerin ve hak sahiplerinin sosyal güvenlik kurumları kurumunca mağdur edilenlerin hak ve çıkarlarının korunması için mücadele ederek emeklilerin bir çatı altında birleşmesi ve dayanışması amacımızdır. Ki ekonomik krizleri bahane ederek açlık sınırının yirmi beş bin doksan iki lira iken emeklilerin on dört bin dört yüz altmış dokuz lira en düşük maaşla yaşamasını istemesi insanlık dışıdır. TÜİK tarafından açıklanan düşük enflasyon yüzdeleriyle ikinci yarı yıl zamları açıklanırken taban uy-, maaş uygulaması ile sıfır zam uygun görülmektedir. Ülkemizdeki ekonomik krizlerin sorumlusu biz değiliz.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Çalışanlara verilen seyyanen zam güncel haliyle düzenlenerek biz emeklilere de verilmelidir. iki. İntibak yasası yeniden güncellenerek haklarımız geriye dönük olarak ödenmelidir. Üç. Muayene ve ilaç katkı payları kaldırılmalıdır. Dört. En düşük emekli aylığı asgari ücretle eşitlenmeli, taban maaş uygulaması kaldırılmalıdır. Beş. Yılda iki kez ödenen bayram ikramiyeleri en az asgari ücret düzeyinde olmalıdır. Altı. Yapılan zamlar tüm emekli kesimine aynı oranda yansıtılmalıdır, öyle ödenmelidir. Yedi. İşçi ve kamu çalışanlarına verilen sendika ve toplu sözleşme hakkı emeklilere de verilmelidir.
Haykır, haklarına sahip çık, susma, haykır, haklarına sahip çık.